Birimize bir şey olursa ne yaparız dedi Hasret Gültekin. Kalanlar ölenlere şiirler yazar dedi Metin Altıok. Merhaba, ben Sinan Işık. Hep birlikte zaman yolculuğuna ne dersiniz?
Hasret Gültekin, Sivas'ın İmranlı ilçesine bağlı Han köyünde dünyaya geldi. Süleyman ve Hacı Hanım Gültekin'in üçüncü çocuğudur. Çocukluk zamanları İstanbul'da geçmiştir. 6 yaşında bağlama çalmaya ve çok sürmeden üretmeye başlar. Müzik her zaman için her şeyden daha önemlidir. Hatta müzik dışında akla gelebilecek hemen her şey onun için ikinci plandadır. Kadıköy Anadolu Lisesi'ni yarıda bırakmak zorunda kalmasının temelinde de yine aynı sebep yatmaktadır. Onun için sık sık okuldan kaçıp yanına gittiği Haydar Acar'dan Deli Derviş'i dinlemek daha önemlidir. Böyle yoğurur kendini, adım adım böyle geliştirir ve yine o dönem Dağlar Atamadım Sevdamı ve Sen Benim Başıma gibi birbirinden önemli eserlerini üretir. 1987 yılında henüz 16 yaşında Gün Olaydı adını verdiği ilk albümünü çıkarır. 1988 senesinde 3 müzisyen dostunun daha yer aldığı Dostlar Muhabbeti albümünün yönetmenliğini üstlenir ve sazlarını çalar. Diğer sanatçıların albümlerini yönetme serüveninin de başladığı bir dönemdir. Devamı yine özellikle de Almanya'daki Netses firması bünyesinde önemli ozanlara ve daha birçok sanatçıya çaldığı albümlerle kendini geliştirir. Haydar Acar'dan Talip Özkan'a, Musa Eroğlu'ndan Arif Sağ birçok ustadan etkilenmiştir. Tar, kabak, kemane, davul ve zurna gibi her türlü enstrümanı çalmaktadır. Bilim adamlarının bilimle yaptığını o müziğiyle yapar çoğu zaman. İnsanların eşit, özgür ve kardeşçe yaşaması ilkesi hayat felsefesidir. İkinci solo albümü Gece ile Gündüz Arasında ise onun ileride bağlama devrimcisi olarak anılmasına vesile olan bir yeniliği beraberinde getirir. Kopuz ve ruzbanın icadı kadar eski olan el ile çalma tekniğine farklı bir boyut kazandırır. Şelpe tekniğinin daha çok üstüne gider ve daha önceleri Zülfü Livaneli ve Arif Sağ'ın da denemeler yaptığı bağlama klavyesinde sistematik şelpe çalmaya büyük katkılar sunar. 1991 yılında ise kendi tabiriyle ilerici müzik adını verdiği, müziğinin zirvesi olan Rüzgarın Kanatları adını verdiği albümünü dinleyicilerine sunduğu dönemdir.
Albüm Hasret Gültekin'in ilerici müziğinin yanı sıra Derman Sendedir, Çeke Çeke, Yaralı Ceylan gibi eserlere yaptığı yeni düzenleme ve introlardan ezgilerde kullanılmış çok sesliliğe, yıllardır alışılagelmiş deyiş yapısını, deyişlerin ana hatlarını, özünü bozmadan Batı müziği ve ritimleriyle bir araya getirmesine dek halk müziği adına bir devrim niteliği taşır ki bugün dahi benzerine zor rastlanır bir çalışmadır. O artık yaşına yönelik tabuları çoktan yıkmıştır. Avrupa'da ve Türkiye'de verdiği sayısız konserlerin birbirini izlediği Enel Hak adını verdiği yeni albüm çalışmalarına başladığı bir dönemde Pir Sultan Abdal şenlikleri için gittiği Sivas'ta son konserlerini verdi. Madımak Oteli'nin yakılması ve katliamın büyümesi sonucu beraberindeki diğer 32 aydınla 2 Temmuz 1993 günü hayatını kaybetti. Öldükten sonra adına birçok saygı albümü ve toplama albümler çıkarıldı. 1995 yılında Rüzgarın Kanatlarında albümü tekrar piyasaya sürüldü ve albümün kapağında Yobaz Katliamı Şehidi yazısı eklendi. Pir Sultan Abdal Şenlikleri kapsamında pek çok sanatçı ve fikir insanı dönemin Sivas valisi Ahmet Karabilgin'in özel davetlisi olarak bu kente geldi. Binlerce kişiden oluşan grup hükümet meydanına geldi. Hükümet konağını taşlamaya ve slogan atmaya başlayan grup ardından Madımak Oteli civarına ulaşarak sloganlarını sürdürdü. Grup önce Madımak Oteli önündeki araçları ateşe verdi ve oteli taşladı. Madımak Oteli tutuşturulan perdeler ve alt katta bulunan eşyalarla birlikte yakıldı. Otele sığınmış olan kişilerden aralarında Asım Bezirci, Nesimi Çimen, Muhlis Akarsu, Metin Altıok ve Hasret Gültekin'in de bulunduğu 35 kişi yanarak veya dumandan boğularak yaşamını yitirdi. Aralarında Aziz Nesin'in de bulunduğu 51 kişi de olaylardan kendi olanaklarıyla ağır yaralarla kurtuldu. Olaylar sonucunda 33 konuk, 2 otel görevlisi ve 2 gösterici yaşamını yitirdi. Akşam saatlerinde valilikçe ilan edilen 2 günlük sokağa çıkma yasağı ile birlikte güvenlik güçleri şehirde tam bir hakimiyet sağlayabildi.